İşte Fethullah Efendi buyuruyorlar ya efendim, bir evlenmeyi aklından geçirmiş, bekarlık canına tak etmiş, davaya hizmet için evlenmeyeceğim demiş. Fakat zor bir insanın yalnız yaşaması, eşsiz yaşaması her açıdan zor. Bir taraftan yemek, bir taraftan çamaşır, bir taraftan bulaşık, bir taraftan ütü, bir taraftan dava, tabii asıl o. Aklından geçirmiş ki, küçük dünyasında, minicik dünyasında, o hatıratında anlatıyor. Zaman Gazetesi'nin arkasında yayınladılar ya bir süre. Yahu evlensem daha mı iyi olurdu, yani davama hizmet açısından daha mı iyi olurdu diye aklından geçiresi gelmiş. Hemen sen misin vakvak kardeşlerinden birine ertesi gün, yani o gece rüyasına girmiş. Hemen adam ertesi gün gelmiş. Bak demiş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamda gördüm Fethullah. Git ona de dedi. Ne dedi? Sakın evlenmesin. Evlenirse ölür, ben de onun cenazesine gelmem buyurdu. Yani peygamberin işi gücü yok, onun bunun cenazesine imamlık yapıyor. Alt üst dağıtıyor herhalde, bir şeyler yapıyor.
Yazdı mı
Ya neresi efendim?
Gazetede yazdı mı aynen böyle?
Tabii tabii aynı satır.
Şimdi son kasetinde de şey var abi. Resulullah onun derslerine katılıyormuş. Buna da bir şey gelemiyor.
Katılır canım, bundan öğreniyordur dini. Eksik kalan ekmeltü lekum dinikum olmamış İslam'ı bu ekmeltü lekum ediyordur. Bundan öğreniyordur bu alçaklardan. Yahu pes. Pes yani.
Sadece kendisi değil,
Bush'tan daha zararlı, daha belalı bu herifler be.
şahitler de varmış. Derse başka katılan müritleri de görüyormuş. Sadece kendisi görmüyormuş yani. Öyle de.
Nazar işim.